Yerli çeşitler ekildi, verimi artan susam makineyle hasat edildi. Çanakkale İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Bayramiç'te düzenlenen Susam Tarla Günü'ne ev sahipliği yaptı. Uzman personel, sektör paydaşları ve üreticileri bir araya getiren etkinlikte organik tarım sertifikalı yerli ve milli susam çeşitlerinin makineli hasadı tanıtıldı.
Bakanlığımıza bağlı Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nden temin ettiğimiz yedi çeşit yerli ve milli susam çeşidimizi bugün Bayramiç ilçemiz Ağaçköy köyümüzde e, ekimini yaptığımız tarlada şu an hasata e, yaklaştık. Çeşitlerimiz yaklaşık olarak yüz on yüz yirmi günde hasata gelmektedir. Boyları da yüz yüz elli santim civarında mevsime göre değişmektedir. Yağ oranları genel anlamda yüzde elli ile elli beş arasında e, değişmekte olup e, bunun yanına e, şunu ekleyebiliriz. Verimlerimiz de iki yüz kilo civarındadır.
Susam hasadı için özel geliştirilen makine çiftçilerin işini kolaylaştırırken hasattaki verim kaybını da önlüyor.
Bir susamdan on dört bin tane elde ediyoruz.
on dört bin tane.
Aynen.
Aa, düzeltelim, biz bir sıfır eksik geçmişiz.
on dört bin tane elde ediyoruz.
Bir susamdan on dört bin tane susam elde edildi. Bu müthiş bir rakam.
Ve bu yedi çeşidimizde sizlerin sayesinde yerli yedi çeşit e, milli e, susamımızı İl Tarım Orman Müdürlüğü adı altında organik tarımla birlikte yetiştirmeye çalıştık, ürettik.
Evet.
Yedisini de aynı tarlada devam ettik ve sizlerin de desteğinizle beraber ürünümüzü sunduk.
Bayramiç İlçe Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Çobanoğlu, susamın ilçenin sembol ürünlerinden olduğunu dile getirdi.
Bayramiç'te zaten azalmakta olan susam e, alanlarını çoğaltmak, yerli ve milli çeşitlerimizi yöre halkımıza tanıtmak ve hasatta en büyük sıkıntı olan işçilik problemini e, bir nebze azaltabilmek için makinalı hasat edilebilir çeşitlerimizden e, Bayramiç'te ekim yaptırdık. Yaşanan iklimsel olumsuzluklara rağmen susam oldukça dirayetli, dayanıklı. Bölgemizde zaten yıllarca bu kültür var. Coğrafi işaretli Bayramiç tahin helvamızın ham maddesi. E, bu coğrafi işaretli ürünümüz bütün dünyaya gidiyor. Bunun Bayramiç susamından elde edilme oranını artırabilmek amacıyla e, enstitülerimizin geliştirdiği yerli ve milli çeşitlerimizi toprakla buluşturduk.
Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün geliştirdiği çeşitler Bayramiç'te susam verimini artırdı. Yerli ve milli tohum kullanımının ve makineli hasadın yaygınlaştırılması hedefleniyor.